CRI Türk Haber.
İyi günler, CRI Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunuyoruz. Başbakan Binali Yıldırım, Türkiye Bilişim Derneği 33. Ulusal Bilişim Kurultayı'nda yaptığı konuşmada FETÖ'nün darbe girişimine ilişkin ana muhalefet partisinden de başlangıçtaki duruşunu muhafaza etmesi toplumun beklentisiydi. Darbecilerin mağduriyetinden söz etmek açıkçası şehitlerimizin ruhunu incitiyor, onların yakınlarını incitiyor. Darbeciler elbette ki hesabını sonuna kadar verecek. Türkiye bir hukuk devleti. Hukuk devletinin gereği yapılacak dedi. Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, Meclis Başkan Vekili Bahçekapılı'nın Almanya'da alıkonulmasına dair Sayın Bahçekapılı'ya yapılan muamele açık bir şekilde bütün diplomatik teamüllerin ihlalidir dedi. Anayasa değişikliği konusunda MHP ile bir krizin olup olmadığına yönelik soruya ise Kurtulmuş, bu konuda başından itibaren son derece şeffaf ve açık bir süreç yürütüldüğünü, MHP ile görüşmelerin hem genel başkanlar düzeyinde hem yetkilendirilmiş hukukçular düzeyinde devam ettiğini belirtti. Darbe Girişimini Araştırma Komisyonu Başkanı Reşat Petek, Fethullah Gülen'in pasaport almasından kimliğine kadar sahtelik ve sahteciliklerle dolu bu bilgiler tamamen şu anda kayıtlarda olan bilgiler. Bunların doğruluğu soruşturma konusu hususlar dedi. Gaziantep Bağımsız Milletvekili Ümit Özdağ, 2015 yılında kaleme aldığı bir makalede, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın önünde ya Batı ile uzlaşmak ya da Avrasya'ya dönmek seçeneklerinin bulunduğunu dile getirdiğini anımsattı. Özdağ, 15 Temmuz bence Batı sistematiğinin Erdoğan'la çalışmak istemediğini göstermesinin zirve noktası olmuştur değerlendirmesinde bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gündeme getirdiği dış ticarette milli para kullanımı, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Çin Merkez Bankası ile gerçekleştirdiği ilk para takasıyla yeni bir boyuta taşındı. Çin'le ilk para takası işlemi 30 Kasım 2016'da gerçekleştirildi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Lu Kang, yeni Amerika Büyükelçisi kim olursa olsun sağlam ve istikrarlı bir Çin-Amerika ilişkisi için çalışmaya hazır olduklarını belirtti. Amerika'nın Beijing Büyükelçisi'nin iki ülke hükümetleri arasında köprü vazifesi göreceğini belirten Lu Kang, Branstad'ın Çin halkının eski bir dostu olarak ikili ilişkilere birçok katkıda bulunduğuna dikkat çekti. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Lu Kang, Pakistan'da dün düşen uçakta hayatını kaybedenlerin yakınlarına başsağlığı dileğinde bulundu. İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu'nun Tel Aviv'deki altın kaplama heykeli bir grup İsrailli tarafından yıkıldı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Lu Kang, Endonezya'dan talep gelmesi üzerine ülkeye her türlü yardımın sağlanabileceğini belirtti.
Çin'in dış ticaret hacmi Kasım ayında 2 trilyon 350 milyar yuanı bularak geçen yılın aynı dönemine göre %8.9 arttı. Ayrıca Ocak-Kasım aylarında Çin'in dış ticaret hacminde %1.2'lik bir gerileme görüldü ve ihracat %1.8 oranında düşerken ithalattaki düşüş %0.3 oranında gerçekleşti. Afganistan'daki NATO birliklerinin başında bulunan Amerikalı General Nicholson, Pakistan, Rusya ve İran, Afgan hükümetinin düşmanlarına destek sağlıyor, bu risk bizi çok kaygılandırıyor dedi. Çin'in Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi'nde 6.2 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Şu ana kadar depremde herhangi bir can ve mal kaybı yaşanmadı.
CRI Türk Ekonomi.
Venezuela Dış Ticaret ve Uluslararası Yatırım Bakanı Tortosa, "Türkiye'nin bizimle omuz omuza yürümesini istiyoruz. Dış ticaretinde gıda ve tarım ürünlerinin önemli yeri olan Türkiye'den işlenmiş gıda ürünleri almak istiyoruz" dedi. İran'da Bakanlar Kurulu resmi para birimi Riyal'in tümene dönüştürülmesiyle ilgili tasarıyı kabul etti.
CRI Türk Spor.
Avrupa 23 yaş altı ve Gençler Halter Şampiyonası'nda Türkiye, şampiyonanın 4. gününde 2 gümüş madalya kazandı. Şampiyonada gençler kategorisinde kadınlar 63 kilo grubunda Berfin Altun, silkme ve toplamda Avrupa ikincisi oldu. Fenerbahçe Teknik Direktörü Dick Advocaat, UEFA Avrupa Ligi A grubunda Feyenoord'la deplasmanda yapacakları maç öncesi iki takımın da gruptan çıkacağına inandığını söyledi.
CRI Türk Hava Durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre ülkemizin kuzey kesimlerinin parçalı yer yer çok bulutlu, Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarıyla Gümüşhane ve Ardahan çevrelerinin karla karışık yağmur ve kar yağışlı, diğer yerlerin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklığı ülke genelinde 2 ile 5 derece azalacak ve mevsim normallerinin altında seyretmeye devam edecek. CRI Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Tekrar birlikte oluncaya değin, hoşça kalın.